170. Kuruluş Yıl Dönümü münasebetiyle düzenlenen Şehit Mezarları Ziyaret Programı'nı arz ediyorum. Sizleri Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve tüm şehitlerimizin anısına saygı duruşu ve İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Şehit polis memuru Yaşar Polat 13.02.2010 tarihinde İzmir'in Bornova ilçesinde şehit olmuş.
آمنوا إن أرضي Alemin emniyetimizin düzenlemiş olduğu bu programda okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'i dergâh hizmetinde kabule karin eyle ya Rabbi.
Tören programı burada sona ermiştir. Arz.